Merhaba, yine mi sınav videosu? Evet, yeni bir sınav videosu ile karşınızdayım. yedinci sınıf Fen Bilimleri dersimizin birinci dönem ikinci yazılı sınavı için örnek soru çözümlerini içeren sınav videosu ile karşınızdayım. Evet, Milli Eğitim yayınladığı örnek sorularla bir sınav videosu oluşturdum. Birinci sorumuzda uzay araştırmalarında kullanılan aşağıdaki araçların görevlerini kısaca yazınız. Gözlem evleri yeryüzündeki uzayı gözlem yapan gözlem merkezlerimizdir diye yazabiliriz kısaca. Yapay uydular çeşitli amaçlarla haberleşme gibi amaçlarla kullandığımız uzay teknoloji araçlarımız. Teleskoplar da mercekli ve birçok modeli olan uzayı gökyüzünü gözlemlememize yarayan araçlar. Roketler çeşitli uzay teknolojik araçlarını taşıması için onları itme gücü sağlayan teknolojik araçlarımız. Ve uzay mekikleri de astronotlar başta olmak üzere çeşitli uzay mekiklerin içerisinde taşınabilecek olan uzay araçlarını taşıyan ve birden fazla gidip gelip uzay için kullanılabilen bir uzay aracı olarak yazılabilir. İkinci soruda uzay kirliliğine neden olan durumlardan iki tanesini yazmamız isteniyor. Ee, öncesinde atılmış olan, görevi bir tamamlanmış olan aktif olmayan pasif uydular söylenebilir. Ee, uzaya çıkarken kullanılan araçlardan geriye kalan yakıt tankı gibi parçalar buraya örnek olarak yazılabilir. Üçüncü soruda takım yıldız kavramını açıklamamız ve bir örnek vermemiz isteniyor. Takım yıldız gökyüzüne baktığımızda birbirine yakın mesafede görünen yıldızlardan oluşan yıldız kümesi olarak söylenebilir. Örnek olarak büyük ayı, avcı, kuğu gibi örnekler ve daha da farklı örnekler yazılabilir. Dördüncü sorumuzda bir araştırmacı mikroskopta incelediği bir hücrenin hayvan hücresi olduğu sonucuna ulaşmıştır. Buna göre araştırmacının bu sonuca kesin olarak ulaşmasını sağlayan gözlemlerinden iki tanesini yazınız. Evet, burada bitki ve hayvan hücresi farklarından yararlanıp kesin olarak nereden yararlandığını bulmamız gerekiyor. Örneğin hücrenin şekli yuvarlaksa bu hayvan hücresi olduğunu bize kesin olarak söyler. Bunun dışında hücrede sentrozom gözlemlemişse bu bir kanıttır. Çünkü sentrozom genel olarak hayvan hücrelerinde ve bazı ilkel bitki hücrelerinde olduğu için bu bir ayırt edici özellik olarak söylenebilir. Ve kofullar, evet, küçük ve çok sayıda koful da gözlemlemiş olabilir ki kofullar hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıdaydı. Bu şekilde örnekler iki tanesi yazılabilir.
Beşinci sorumuzda bir öğrenci mikroskopla inceleme yaparken göz hücresi ve sperm ana hücresinde gerçekleşen bölünme çeşitlerini gözlemliyor. Buna göre gözlemlenen hücrelerde gerçekleşen bölünme çeşitlerini yazınız. Öncelikli olarak göz hücresi bir vücut hücresidir ve vücut hücrelerinde mitoz bölünme gerçekleşir. Sperm ana hücresi ise bölünme hücresini oluşturan ve mayoz geçiren mayoz bölünmenin gerçekleştiği hücrelerdir. B sorumuzda bu beşinci sorumuzun gözlemlenen hücre bölünmeleri arasındaki farklardan üç tanesini yazınız. Mitoz ve mayoz arasındaki farklardan, örneğin mitoz bölünmede iki hücre oluşurdu, mayozda ise dört yeni hücre oluşuyordu. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez, nesiller boyu sabit kal, pardon, e, hücreler boyu sabit kalması sağlanır. Ancak mayoz bölünmede mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya indirme özelliğine sahiptir. Ve mitoz bölünme bütün canlılarda, tek hücreli, çok hücreli, insan, hayvan, bitki bütün canlılarda görülebilirken mayoz bölünme sadece eşeyli üreyen canlılarda, hatta bu canlılarda da eşey ana hücrelerinde meydana geliyordu. Evet, bu şekilde farkları yazabiliriz. Altıncı sorumuzda ekvatordan kuzey kutbuna doğru hareket eden bir geminin izlediği yol görsel üzerinde oklarla gösterilmiştir. Görselden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. A sorusu, geminin K, L ve M noktalarındaki ağırlıkları arasındaki ilişkiyi açıklayarak yazınız. Şimdi öncelikli olarak dünyanın merkezinden kaynaklanan yer çekimi ağırlık demektir ve ağırlık bu nedenle dünyanın merkezine yaklaştıkça artar, uzaklaştıkça da azalırdı. Geminin e, takip ettiği rotaya bakarsak, ekvatorda K'den uzaklaşıp kutuplara doğru L'ye gidiyor. Daha sonra kutup bölgesine daha da yaklaşarak M'ye ulaşıyor. O yüzden dünyanın merkezinden uzaklaşma hareketi yaptığını söyleyebiliriz. E, bu da ağırlığının artması demek. Yani en büyük ağırlık bu noktalardan M'de olur. En küçük ağırlık da K noktasında olur. Evet, dünyanın merkezinden yaklaşıp uzaklaşma söz konusu ise bu şekilde bir değerlendirme yapılabilir. B bölümünde bu sorunun geminin K, L ve M noktalarındaki kütleler arasındaki ilişkiyi sıralayacağız. Şimdi kütle madde miktarıydı ve yer değiştirmeyle değişmiyordu. Bu nedenle K, L, M bütün noktalarda kütle aynı maddeden, aynı cisimden bahsettiğim için aynı olacaktır. Kütle yer değiştirmeyle değişmez.
yedide sürtünme kuvveti ve işle ilgili bir sorumuz var. Sürtünmenin ihmal edilmiş olduğu sürtünmesiz bir ortammış burada. F kuvvetiyle K cismi üzerinde yapılan iş çizilerek gösterilmiştir. Bir F kuvvetiyle K cismimizi on santimetre yer değiştirme işi yaptık. Aynı kuvveti F kuvvetini K cismi üzerinde daha fazla iş yapıldığı bir durumu aşağıya çizin demiş sorumuzda. Şimdi öncelikli olarak burada yapılan iş için sayısal değer vermeyi öneriyorum. Çünkü daha iyi değerlendirme yapabilmek için. F kuvvetimiz örneğin on Newton olsun. Şimdi iş eşittir kuvvet çarpı yol eşitliğimizde F'yi on Newton alıp iş hesaplarsak, burada on Newton'luk kuvvetimizi on santimetre yer değiştirme uyguladığımız için yüz Newton santimetrelik bir iş söz konusu. Bizden istediyse aynı kuvvet olacak. Yani kuvvetimiz on Newton kalacak. Ama işi daha fazla yapmamız isteniyor. O zaman kuvvet aynı kalırken işin artması için daha fazla yol aldırılmalı. Yani on santimetreden daha fazla olmalı. Örneğin yirmi santimetre. O zaman yaptığımız işte on çarpı yirmiden iki yüz Newton santimetre olarak ilk duruma göre daha fazla olabilir. Sekizinci sorumuz enerji sorusu. Yine sürtünmesiz bir ortam ve burada P noktasından serbest bırakılan cisim P R S noktalarından geçecek. Kinetik ve potansiyel enerjinin bu noktalardaki durumlarını gösteren sütun grafiğimizi çizeceğiz. Şimdi öncelikli olarak P noktasında yukarıda serbest, pardon hareketsiz durduğuna göre başlangıçta orada potansiyel enerji olacak. Sonra aşağıya indiğinde R noktasında yükseklik azalırken hızlandığı için kinetik ortaya çıkacak ve R noktası tam zemin olduğu için burada ne olacak? Tabii ki potansiyel sıfır, kinetik ortaya çıkacak. S noktası ise P noktası kadar yüksek olmayan ama yüksekliği olduğu için yine çekim potansiyeli olan bir nokta ve aynı zamanda S'de hızı da olacağı için potansiyelle beraber kinetiğin gösterildiği bir grafik bu şekilde olabilir. P'de tamamen potansiyel, R'de tamamen kinetik, S'de ise ikisinden de belirli oranda olacak şekilde grafiğimizi çizebiliriz. Evet, yeni sorumuzda sürtünmesiz bir ortam yine ve K cismi üzerinde iş yapılmak istenmektedir. Bununla ilgili A. Bu uygulamalardan hangileriyle yapılan işin alınan yola bağlı olduğunu göstereceğiz. Evet. Alınan yola bağlı olduğunu göstermek istiyorsak kuvvetleri aynı olmalı, yolları farklı olmalı. Buradan kuvvetlerin aynı, yolların farklı olduğu düzeneklere bakarsak bir ve iki olduğunu görüyoruz.
Evet, bu tür sorular bağımsız değişken sorulardır. Dikkat etmemiz gereken, ne istiyorsak, ne araştırılıyorsa düzeneklerimiz de o farklı olmalı. Alınan yola bağlı olması araştırılacaksa yolları farklı olan, kuvvetleri aynı olan düzenekler. Evet, mesela B'si var bir de bu sorumuzun. Burada da yapılacak olan işin kuvvete bağlı olduğunu göstereceğiz. Yine benzer farkı kuvvete bağlı olduğunu araştıracaksak o zaman evet, kuvvetleri farklı, alınan yolları aynı olan bir ve üç uygundur. Evet, bu şekilde bağımsız değişken türü olan sorularımızda buna dikkat edeceğiz. Evet, bir cismin sürtünmesiz bir yolda şekildeki gibi K noktasından serbest bırakılması gösterilmiş. Burada yine K L M noktalarındaki kinetik potansiyel enerjilerini gösteren sütun grafiğini çizmemiz isteniyor. Yine bir öncekine benzer bir durum. K noktasında yükseklik olduğu için evet, çekim potansiyeli var. Aşağı inerken potansiyeli azalırken kinetik artacak çünkü hız ortaya çıkacak, hızlanacak. Ve M noktasında e, tamamen zemin olduğu için burada yükseklik sıfır, hız maksimum olduğu için kinetik. Evet, K'de potansiyel sadece, L'de her ikisi de var. Hem yükseklik hem hareket olduğu için ve M'de sadece zemin yükseklik sıfır olduğu için kinetik enerji olarak çizilir. Evet saygıdeğer gençler, videolarımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.